Geçtiğimiz günlerde bir tahammülsüzlüğün, İstanbul'a yakışmayan bir şiddetin ortasında kaldım. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü geçmiş olsun dilekleriyle desteklerini beyan eden tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederek hadiseyi kapattım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu maalesef konuyu kapatmadı. Hadisenin ardından katıldığı programlarda yaşanan meseleye tutarsız atıflar yaptı. Şahsım ve mensup olduğum siyasi görüşe sözlü saldırılarda bulundu. Sayın Başkan gerçeklerin söylenmesinden çok incinmiş. Sözleriyle meseleyi kapatmama maalesef müsaade etmedi. Bu açıklamayı bu yüzden yapıyorum. Öncelikle kendisinden sağduyu beklerdim. Bir geçmiş olsun mesajı olsa mutlu olurdum. Olmadı. Ben davet edildiğim bir açılışa gittim. sekiz yıl AK Parti Tuzla İlçe Başkanlığı yapmış, Tuzla Belediye Başkanlığı'nda üçüncü dönemi yaşayan sorumlu bir siyasetçi olarak kendisi dahil projede emeği bulunanlara teşekkür ettim. Hiçbir şey gizli değil. Konuşmalar, kayıtlar ortada. Kutuplaştırmanın, nezaketsizliğin, söz hakkına saygısızlığın tarihe geçecek bir formuyla karşılaştım. Tahammül edemeyeceğim hakaretler nedeniyle kendisine söyleyerek alandan ayrıldım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı şiddet vuku bulurken konuşmaya başladı. Beni provokasyonla suçladı. Galeyana gelmiş olan güruha şahsımı hedef gösterdi. Konuşmasının devamında öfke krizine kapıldığını, sadece kendisine değil hiç kimseye yakışmayacak ifadelerle kibir ve nezaketsizlikle saldırıyı sözlü olarak devam ettirdiğini daha sonra öğrendim. Ayıp ettim. Neden bu denli öfkelendiği psikoloji ve sosyolojinin konusu. Doktor bir siyasetçi olarak tepkisini anlamaya çalıştım. Açılış öncesi paylaşımlarına baktım. İllüzyonunu bozmuş olduğumu gördüm. Sanırım bu yüzden öfke nöbetine kapıldılar. Senin üç buçuk yıllık dönemiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçmiş yirmi beş senesini kıyasladığımı iddia etmiş. Hayır, öyle değil. Salondaki bir güruhun Cumhurbaşkanımıza yönelttiği saygısızlık üzerine Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken sadece üç buçuk yılda Tuzla'ya yaptıklarından bazılarını söyledim. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gerçeklerin söylenmesinden çok incinmiş olmalı ki Esenyurt'ta katıldığı bir programda yine bizi anmış. İstanbul'un en batısından İstanbul'un en doğusuna nezaket transfer etmiş. Yaşanan hadise dolayısıyla bir geçmiş olsun mesajı olsaydı belki nezaketten bahsedebilirdi.
Ancak hadiseyi küçük göstermeyi, nezaket öğretmeyi tercih etmiş. Yine hızını alamamış olmalı. Daha sonra düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı bir programda yine bize göndermelerde, suçlamalarda bulunmuş. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Nurettin Sözen'in de katıldığı organizasyonda Tuzla İleri Biyolojik Arıtma Tesisi'nin yer tahsisinin ve temel atmasının Nurettin Sözen döneminde yapıldığını ifade etmiş. Bu konuşmasında hakkı teslim etmiş, kerhen de olsa. Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkürü esirgememiş, sağ olsun. Sayın Başkanı hatırlatılmalı. Nurettin Sözen döneminde Tuzla arıtmanın hali, o dönem İSKİ'nin hali neyse odur. İlgilileri kayıtlardan bakabilirler. Tesis Dünya Bankası kredisiyle bin dokuz yüz doksan yılında ihale edilmiş. dört yılda sadece temel kazıları başlamış. O dönemle bağlantısı bu kadar. Tesisin temeli Sayın Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminde yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte atılabilmiş. Birinci etap otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde tamamlanarak Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılına armağan edilmiş. Arıtma tesisi alanının dönem fotoğraflarında kimin ne düzeyde iş yaptığı ortadadır. İSKİ faaliyet raporlarından da hadise takip edilebilir. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bahsi geçen son toplantıda Sayın Nurettin Sözen'e atıf yapması siyaseten çok dramatik. Önce şunun altını tekrar çizeyim. Tuzla İleri Biyolojik Arıtma Tesisi fikir ve proje açısından bin dokuz yüz doksan öncesine rahmetli Turgut Özal'a, Sayın Dalan dönemine kadar uzanan bir proje. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından gerçekleştirilen bir hayal. Nurettin Sözen döneminde neler yapıldığını biliyoruz. Ancak tahsisin o dönemde mi, daha önce mi yapıldığını bilmiyoruz. Bu bilgi hali hazır Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aktardığı teyide muhtaç bir bilgi. Bunu bilseydim kendisinin ismini anmayı yine de tercih etmezdim. Kitle Nurettin Sözen döneminden bahsedilmesini tahrik olarak kabul edebilirdi. Ve gerçekten bu bir tahrik olurdu. Çünkü o dönem İstanbul'un felaket dönemidir. Cumhuriyet Halk Partilerin bile hatırlamak istemeyeceği bir karanlıktı. O dönem susuzluk, yolsuzluk, çaresizliktir. Bir İSKİ yatırımının bahis konusu olduğu tartışmada Nurettin Sözen ve Ergun Göknel döneminin referans olarak gösterilmesi mevcut yönetimin Nurettin Sözen ve Ergun Göknel döneminin bir devamı olduğunun da ilanıdır. O dönemin nasıl bir dönem olduğunu özellikle gençler bilmeyebilir. Google'layarak onlar da öğrenebilir. Arama çubuğuna Nurettin Sözen İSKİ yazmanız kafi. Bilen hiç kimse o dönemi hatırlamak, hatırlatmak istemez. Bu hatırlatmayla Sayın Başkan isteyerek ya da istemeyerek kendi dönemi için bir kıyas oluşturmuş oldu.
Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu dönemini Nurettin Sözen dönemiyle kıyaslayabiliriz. Böyle giderse dönemin sonunda İstanbul Nurettin Sözen dönemini dahi mumla arayacak hale gelebilir. Çok acı ama gerçek bu.